Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftah evvâbe rahmetik. Kıymetli misafirler, öncelikle yani buraya gelirken başımı niye açtığımı, bu pardösümü veya cübbeyi niye çıkardığımı söyleyeyim. Biz İstanbul'dan gelirken hanım annenizle ayrı ayrı geldik. O bana telefon açtı. Dedi ki Fatih Efendi, kürsüye çıkarken beyaz gömlek verdim sana, beyaz gömlekle çık dedi. Ben de dedim ki hanım, yoksa kefen diye mi verdin? Yok yok, kefen için değil. İnşallah tarikatlarla, tasavvufla ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nde yeni beyaz bir sayfa açılır diye verdim dedi. Evet. Bu ümitlerle bu toplantımızı Ankara'nın bağrında siz sayın katılımcılarla beraber Meclis Amirimiz Salim Uslu Beyefendi, Çorum Milletvekilimiz ve diğer katılımcılarla, halife kardeşlerimizle, meşayih abilerimizle beraber bizleri katılımınızla memnun ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. 13. sene devriyesini idrak ettiğimiz Şems-i Tuğba Tabanı Veli İbrahim İpek Çorumi Hazretleri'nin anma haftası etkinliklerinin ikinci ayağı olan bu programa hepiniz hoş geldiniz. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin sayesinde, gölgesinde Anadolu evliyalarını anma toplantımızın hayırlara vesile olmasını, içinde bulunduğumuz üç ayların hakkımızda hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi, Ya Rabbi Recep-i Şerif'i ve Şaban-ı Şerif hakkımızda hayırlı ve mübarek kıl, bizi hayırlısıyla Ramazan-ı Şerif eriştir duasına sizlerle beraber amin diyorum. Miraç kandilinin akabinde, Berat gecesinin beyninde arasında yaptığımız bu içtimanın piranın yoluna bir hizmet olmasını, bu vesileyle hepsinin himmet, feyz ve bereketinin üzerimizde hazır olmasını temenni ediyorum.
Organizasyonu düzenleyen Dersaadet Tasavvuf Yolu Federasyonu'na ve kuruluşlarını yeni tamamlayarak bizlere katkılarıyla destekleyen İç Anadolu Tasavvuf Yolu Dernekleri Federasyonu'na ve özellikle ev sahipliğimizi yapan Başkent Tasavvuf Yolu Dernekleri Federasyonu'na ve Çağrı Eğitim Kültür Derneği'ne katkılarından dolayı teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Erdebil tekkesinin sırrını, bereketini alan, tasarrufu cari bir pir olan Anadolu coğrafyasının başkomutanı Hacı Bayram Veli Hazretlerini tüm katılımcılarla beraber saygıyla selamlıyorum. Ve bu içtimamızın onun tasarrufuyla olduğu inancımı ve bu konudaki yakinimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum olduğu üzere kardeşlerim, Pir Hasan Hüsamettin Uşşaki Hazretleri Buhara evliyalarındandır. 120 yaşına kadar yaşamış, ömrünün son 20 senesini İstanbul Kasımpaşa'daki dergahında irşad ile geçirmiş, 400 yılı aşkın bir süreçte irşadı devam eden bir zattır. Halveti Piranındandır. Sene-i devriyesinde bulunduğumuz Şems-i Tuğba Tabanı Veli, İbrahim İpek Çorumi İskilibi bu silsilenin son temsilcilerindendir. İç Anadolu'ya bu nispeti getiren Seyit Necati Ankaravi, halifesi olan İbrahim İpek Efendi Hazretlerinin de şeyhi olan Hüsnü Gülzari Hazretleri ile beraber 100 yıla yakın bir süreçte başta memleketleri olan Ankara olmak üzere Çorum, Çankırı, Kırıkkale, Amasya, Yozgat illerinde irşatlarına devam etmiş, Allah demenin yasak olduğu sıkıntılı dönemlerde irşad hizmetlerini devam ettirmişlerdir. 1925 senesinde tekke ve zaviyelerin seddi ile kanun çıkınca halifesi olan Hüsnü Gülzar Hazretlerine, evlat artık oturarak irşad dönemi geçti, bundan sonra dolaşarak tarikat neşredeceğiz diyerek günün şartlarına uygun bir metot seçmiş, köy odalarında, ihvan evlerinde bu irşad hizmetlerini devam ettirmişler. Bu saydığım bölgelerde, yani Ankara ve civarını irşad ağıyla örmüşlerdir. Bugün Ankara'nın en hızlı İslamlaşan belde olması hüviyetinde bu hizmetlerin çok önemli katkıları olmuştur. Bu anda Ankara'ya dışarıdan gelen hizmet cemaatleri, içlerine vakıf olduğum için söylüyorum, asrın feridi olan Hüsnü Gülzar Hazretleri'nin ve onun kamil halifesi Şeyh İbrahim İpek Efendi Hazretleri'nin harmanladığı, bugüne kadar 13 Uşşaki Şeyh'inin hizmet ettiği bu coğrafyadan topladığı dervişlerle hayatiyetlerini sürdürmüşler ve sürdürmektedirler.
Bu anda tarikatın 100 yıllık İç Anadolu seyri nispetin fakire geçmesinden sonra tekrar pir makamı olan İstanbul'a gelmiş ve fakat irşat coğrafyasındaki hizmetler Ankara-İstanbul hattının da kurulmasıyla daha etkin hale gelmiştir. Halveti tarikatı günümüzde de geçmişte de irşatta etkin sorumluluğunu yerine getirmiş, Selçuklu'yu kuran, Osmanlı'yı ayakta tutan bir yol olarak hayatiyetini devam ettirmiştir. Seyyid Yahya Şirvani kollarıyla yetişen Halveti Pirani ki Şems-i Sivasi, Şeyh Şaban Veli, Sümbül Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bayram Veli, Ahi Evren, Hasan Hüsamettin Uşşaki gibi ismini burada sayamayacağımız birçok zevat devlet millet bütünleşmesini sağlamıştır. Osmanlı'yı kuran irade işin başından beri meşayihi baş tacı yapmış, 36 padişahın tamamına yakın kısmı meşayihin talebesi olmuş, 26'sı halveti meşrep pirlere intisap ederek bu konunun önemini tebasına anlatmış. Halkının önüne rol model olarak Allah dostlarını koymuş. Onların duasını alarak 600 sene süren ebed müddet bir imparatorluğun sahibi olmuştur. Bugün de mevcut hasarlar telafi edilir, piranın yoluna hizmet edilirse, halife-i arz olan meşayihin duası rehber edilirse, aynı özlenen günlere ulaşmak mukadder olacaktır. Halveti silsilesinin pirlerinden İbrahim Zahid Geylani Hazretlerinin bir halifesi olan Ahi Miran ve ondan gelen kollar daha sonra Anadolu coğrafyasında Ahi Evren ocakları olarak yapılanmış, Anadolu'nun bu anda bize yurt olmasının altyapısını hazırlamıştır. Diğer bir halifesi de Safiyüddin Erdebil'dir ki Erdebil'de ocağını kurmuş ve Hamidüddin Aksaray aracılığıyla sırrı velayetini Hacı Bayram Veli'ye ulaştırmıştır. İslami tasavvufun akidesinde devletin ardındaki manevi devletin halife-i arz olarak başkomutanı olmuş. Bu sır ile dar zamanlarda İstanbul'un fethinde manevi tasarrufu hazır görülmüş. İstanbul'un ikinci işgalden kurtuluşunun manevi önderi olmuş. Onun himmetiyle kurulan birinci meclisle onun diyarında başlatılan Kurtuluş Savaşı İstanbul'un ve Anadolu topraklarının kurtuluşuna vesile olmuştur. Görülen odur ki yeni Türkiye Cumhuriyeti şahlanarak yeniden şanına, şerefine yakışır bir şekilde eskiden olduğu gibi dünyada adlin, adaletin, insani değerlerin hakim kılınacağı bir döneme doğru girmektedir. O büyük zatın tasarrufu ile Piran'ın, Anadolu Eren ve evliyalarının, onların yiğit evlatlarının gayretleri ile muvaffak olunacaktır.
Ve bu iş yine Hacı Bayram diyarından, yine o zatın himmeti ve bu anda ruhaniyetlerin önünde saygıyla eğildiğimiz Anadolu erenlerinin himmeti ve onların yetiştirdiği manevi erlerin tasarrufuyla olacaktır. İşte Hacı Bayram-ı Veli'nin, Anadolu evliyalarının hakika evlatları buradadır. Ben inanıyorum ki bu coğrafyada hizmet eden tasavvuf erlerinin sayıları milyonları bulan evlatları ile beraber buradadırlar ve onların lisanlarına tercüman olmaktadırlar. Yoksa tasavvuf diyerek şeriattan uzaklaştırılmış bir İslami anlayışı önceleyenler, Hacı Bayram'ı anıyoruz diyerek dekolte kıyafetlerle Hacı Bayram'a sahip çıkanlar, tasavvufu dinler arası diyalog zemini için ehli sünnet akidesinin dışına çıkarmaya çalışanlar değil, işte burada bulunan ve milyonların lisanına tercüme olan insanlar temsil etmektedirler. Evet kardeşlerim, ne yazık ki bizim bu duruşumuz bazılarına radikal ve korkutucu gelmektedir. Bizim içimizden çıkardığımız, bizi temsil etmesi gereken siyasilere bu meseleleri çözmek için gayret sarf etmek, gerekirse bedel ödemek ağır gelmekte. Gelecek ikbal kaygılarıyla bizlerden uzak durmaktadırlar. Yumuşak duruşlar ve söylemlere itibar ederek bilmeden belki de uçları mason localarına, İslam dışı tarikat yapılanmalarına yönelmekteler. Her türlü desteği bu kuruluşlara vermektedirler ve bizlere sırtlarını dönerek bu karanlık odakları destekleyerek büyük yanlışlıklar içine girmektedirler. Bazı siyasiler de değişik sahiplerle Şia'ya, onların söylemlerine yakın durmakta, memleketimizi ve İslam alemini bugüne kadar rahatsız etmiş en büyük fitneye karşı duyarsız kalmaktadırlar. Suriye'de görülen katliamlar, Şia ve Nusayri fitneleri, belki de bizim içimize ithal edilmek istenen bu ayrılıklar, bu basiretsizlerin sonucu bir tehlike olarak önümüzde durmaktadır. Bu konularda bizlere düşen tasavvuf cemaatleri olarak bu fitnelere karşı uyanık olmak, bir taraftan ehli sünnet ve cemaat akidesi üzerine Piran'ın akidesindeki tasavvufi görüşleri ve akideyi belirleyip bu yolun müntesiplerine gerçek tasavvufu günümüzün gerçeklerini de dikkate alarak sunmak, bizleri tekfir eden, fuzuli gören akım ve yapılarla ilmi mücadelemizi vermek, sapık görüşlere karşı, Şia ve Selefi görüşlere karşı Anadolu İslam'ını, Piran'ın yolu ve akidesini savunmak olmalıdır.
Evet kardeşlerim, bir başka sorunumuz da kendi iç yapısal konumlarımızdan kaynaklanmaktadır. Konjonktürel olarak memleketimizde irşad yapan Nakşi meşrepleri, irşadı cami ve eğitim kurumlarının içine sıkıştırmış ve bu yolu tercih etmiştir. Hususen usul ve erkanı olan tasavvuf meşrepleri bu erkanlarını icra edecek mekanlara, ortamlara ihtiyaç duymaktadır. Ben buradan Alevi, Bektaşi, Nakşi ve bütün tasavvuf ekollerine sesleniyorum. Bu mesele hepimizin meselesidir. Biz buraya Hacı Bayram'ı, biz buraya Hacı Bektaş'ı, Mevlana'yı, Şah-ı Nakşibendi'yi, Abdülkadir Geylani'yi, Ahmed el-Rıfai'yi, Hasan Hüsamettin Uşaki'yi, bütün piranı anmak üzere toplandık. Hepsinin yolunu, usul ve erkanını yüceltmek için toplandık. Yeni dönemde piranın manevi gücüne ne kadar ihtiyacımız olduğunu haykırmak için toplandık. Bunu yaparken güç birliği yapmamız gerektiğine inandık ve inşallah buna yönelik birlik adımlarımızı da attık, atmaya devam ediyoruz. Bu konularda yöneticilerimizden anlayış ve basiret bekliyoruz. Artık biz konuştuğumuz siyasilerden ya biraz daha bekleyin, bak memleket nereden nereye geldi, işte zamanla bu işlerde olur laflarını duymak istemiyoruz. Zaman bu zamandır. Yasaksız bir anayasa istiyoruz. Adı cemevi mi, devran evi mi, zikir evi mi, kültür merkezi mi, ne ad olursa olsun bu konuda rahatlatılmak istiyoruz. Bu konuda ister iktidar, ister muhalefet partileri olsun, çözüm yollarını oluşturmak için birlikte mesai harcamaya hazırız diyoruz. Bir çalıştaylık hakkımız yok mu diye siyasilerimize soruyoruz. Evet, buradan Sayın Başbakanımıza da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dersaadet Tasavvuf Yolu Federasyonu'nun merkezi Kasımpaşa'da Pir Hasan Hüsamettin Uşşaki Hazretleri'nin kabrinin karşısındadır. Kasımpaşalı bir başbakanın bu konularda bizden uzak durmasının bilgi eksikliğinden kaynaklandığını umuyoruz. Gemileri Haliç'e indirmek istiyorsa biz de omuz vermeye hazırız diyoruz. Ve himmet aldığı yeri unutmaması gerektiği gerçeğini de kendisine hatırlatıyoruz.
Evet kardeşlerim, buradan Diyanet İşleri Başkanı'na da bir selam göndermek istiyorum. Kendisi burada olsaydı daha memnun olur. Bu serzenişlerimizi yüzüne karşı söyleme fırsatı bulurduk, daha iyi olurdu. Yardımcılarını meşrep hadimlerinden değil de meşrep üstü, her tasavvuf meşrebini kucaklayacak insanlardan seçmesini, buna gücü yetmiyor ise Hasan Kamil Yılmaz Bey'e talimat verip bizim de istek ve sorunlarımızı dinlemeye yönlendirmesini bekliyoruz. Memleketimizde kurulması elzem olan meşiyet makamının hayata geçirilmesi yönünde çalışmalar yapılmasını, bu sayede hormonal cemaat büyütme operasyonlarına son verilmesini, sosyal hakların ve hizmet desteklerinin cemaatlere adil bir şekilde dağıtılması ve bu konuda belki de Tasavvuf Yolu Federasyonu'nun üstünde kurulacak bir konfederasyonun meşiyet vazifesini deruhte edecek şekilde yapılanmasını temin etmesi gerektiğine de dikkat çekmek istiyorum. Tarih boyunca çok sıkıntılar çektiğimiz ulema sınıfının tasavvufa soğuk baktığını bildiğimizden yeni dönemde kültürel bir açılım olarak dergahlarımızın Kültür Bakanlığı bünyesinde tasavvuf kültür merkezleri olarak yapılandırılmasının en azından bu dönemde uygun olacağı kanaatlerimizle bildirip Kültür Bakanımız Ömer Çelik'e de bu konuda üzerine vazifeler düştüğünü hatırlatmak istiyoruz. Halveti Uşşaki olarak Cezayir'de, Fas'ta, Avusturya'da, Almanya'da, Brezilya'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Japonya'da, Hindistan'da, Pakistan'da, Keşmir'de yaptığımız kültürel bazdaki etkinliklerimize katkıda bulunmalarını, bu konuda bizimle devlet büyüklerimizin işbirliği içinde olmalarını, bu sayede şahlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl hedeflerine daha kolay ulaşabileceğini görüşlerine sunuyorum. Balkanlarda, Kuzey Irak'ta, Hindistan'da, Kuzey Afrika'da, İmparatorluk bakiyesi topraklarda kendilerini bu coğrafyaya ait hisseden tasavvuf cemaatlerini birleştirmede o coğrafyadaki meşayihle bizlerin diyalogları da kullanılarak tasavvufun evrensel söylemleriyle yeniden kopmuş bağların onarılması, o coğrafyalara kalıcı dostlukların kurulması mümkün olabilir diye düşünüyorum. Evet kardeşlerim, bu arada hükümetimizin yaptığı açılımları da destekliyoruz. Alevi Bektaşi açılımının, Kürt açılımının, azınlıklarla ilgili açılımların özle barışma anlamında ana unsurla, yani bizlerle de kaynaşarak taçlanacağı günleri de görmek istiyoruz.
Bunu da yasaksız bir anayasa ve tasavvufun ibadet mekanlarının legalleştirilmesinden geçtiğini de yöneticilerimize hatırlatıyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün topluluklar ilk anayasayı aramakta. Toplumsal barışın temelleri de bu sözleşmede yatmaktadır. O günün zor şartlarında müsteşriklerin dayatmasıyla vazgeçilen bu sözleşme, akabinde getirilen olumsuz şartlar toplumumuzun şu anda içinde bulunduğu sıkıntıların ana temasını oluşturmaktadır. Bizler de toplumsal barış için, maddi manevi kalkınmamız için ilk sözleşmede ruhunu bulan yasaksız bir anayasa talebimizi yineliyoruz. Terörize olmuş gruplarla, azınlıklarla toplumsal barış arayan idarecilerimize özünüzle ne zaman barışacaksınız? Bizi biz yapan değerleri, yani tasavvuf cemaatlerini, yani anmasına geldiğimiz zatların usul ve yol ve erkanlarını yaşatmak noktasındaki çalışmaları ne zaman yapacaksınız diye de soruyoruz. Yoksa söylemlerinizde sitayişle bahsettiğiniz bu zatların, Mevlana Hazretlerinin, Hacı Bayramların, Hüsamettin Uşşakilerin, Abdülkadir Geylanilerin, Ahmed er Rıfailerin kendileri güzel de onları yetiştiren müesseseler mi işe yaramaz? Yoksa sizce en büyük, en kıymetli evliya ahirete gitmiş olanlar mı? Olanların söylemleri işlerinize gelmediği için mi sizin için bir kıymet ifade etmiyor? Bu insanlarla seçimlere yakın bir temenna, gönül rahatlatmak için sizler için yeterli mi kardeşlerim? Evet, dozaj çok yüksek oldu ama ne yapayım kardeşim ya? Evet. Evet. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, bu konularda çok dertliyim. Bu konularda hiçbir meşayihten bir söz, bir tavır çıkmadığı için de şekvacıyım. Bu yolun Don Kişot acaba ben miyim diye durup düşünmeden de kendimi alamıyorum. Kırıkkale salon toplantımızda buna yakın söylemlerimiz oldu ve fakat söylemlerimizle baş başa kaldık. Bu konularda bir hareketlenme göremedik. Bu sefer de aynı umursamazlığın devamını istemiyoruz ve bu sorularımıza cevap verecek muhataplarla bir araya gelip bu sorunlarımıza kalıcı çözümler bulmayı umuyoruz.
Ahir zaman fitnelerinin insanları dejenere ettiği, edepten, ahlaktan uzak bir hüviyete çektiği, İslam ümmetinin ufak kıvılcımlarla büyük patlamalara yol açacak hale efendim getirdiği ne zaman görülecek? İnsanları teslik etmede, nefislerini tezkiye ve terbiye etmede tasavvufun önemi ne zaman idrak edilecek diye de sormak istiyorum. Evet, bu ana kadar efendim tasavvuftan uzak durarak tencere tava çaldırtacak hale getiren nesilleri bu efendim süfli hale düşüren idarecilere de efendim selamımı gönderiyorum. Bu konuda atılması gereken adımlar atılmazsa kontrolsüz, kuralsız, moral değersiz yetişen gençliğin kontrolden çıkması ihtimaline dikkatlerinizi çekiyorum. Bu aralar Başbakanımızın sözünün dikkate alınmasını, sabırlarımızın zorlanmamasını temenni ediyorum. Başörtümüze, kimliğimize, kutsalımıza yapılan saldırıları da kınıyorum. Ve bu hareketlerin de dış kaynaklı olduğunu seziyorum. Birlikte yaşamak zorunda olduğumuz kitlelerle ortak müştereğimiz olan karşılıklı saygı ve hoşgörüye uymalarını, aksi takdirde toplumsal gerilimlerin oluşabileceğini de ihtar ediyorum. Tekrar katılan tüm misafirlerimize teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Hususen organizasyonda hizmet eden hanım zakirlerimizin bu içtimada çok emekleri geçtiğini biliyorum. Hepsinin şahsında İbrahim İpek Efendi'min hanımı ve kerimelerine de teşekkür ediyorum. Ve belki de evinin mutfak masrafını, çoluk çocuğunun harçlığını bu işe ayırarak, otobüslere dolarak buraya gelen bütün bacılarımızın, kardeşlerimizin önünde selamla eğiliyorum.
İlk ayağını İstanbul'da Fetih Haftası ve İbrahim İpek Efendi'yi anma etkinlikleri kapsamında başlattığımız bu programlar yarın Çorum İskilip'te Efendi Hazretlerinin başında Yerliköy'de düzenleyeceğimiz programla son bulacaktır. Hepinizi o programa organize komitesi adına davet ediyorum. İskilip'te olması ve sair ikramlarımızın da olduğu, yurt dışından konuklarımızın da katılacağı bu toplantının da hayırlara vesile olmasının temennisiyle konuşmamı tamamlıyorum. Esselamu Aleyküm men itteber huda.